Ve mahşerin yeri Beytül Makdis, Kudüs kardeşlerim. Hesap yeri Kudüs. Ve kıyamet öncesi, kıyamet orada zaten kopuyor şu anda. Beni İsrail ne büyük katliamlar yapıyor. Ne büyük zulümler işliyor. Ne büyük ihanetler işliyor insanlığa. Ve bütün 8 milyar izliyor. Bir avuç 15 milyonluk Yahudinin terörünü dünya 8 milyar izliyor. Kimsenin gıkı çıkmıyor. Üstelik Hristiyanlar onun hamisi. Hepsini avucunun içine almış. İslam ülkelerinin %99'unun idarecilerinin hepsi onların kuklası olmuş. Satılmış. Hainler. İzlerken işte kıyametin hesap görüleceği yerde Kudüs olacak. Beytül Makdis olacak. Bütün peygamberlerin uğradığı, peygamberliğini ihya etti Efendimizin bile sallallahu aleyhi ve sellem gecenin bir yarısında o mübarek mekanın şerefini yükseltmek için, Resulullah'ın kademi saadetiyle oranın şerefini artırmak için getirildiği mübarek topraklar. Hüznün ve çilenin merkezi kardeşlerim. Biz gittik. Hayatımda öyle bir hüzünlü mekan görmedim. Bir şehir ağlar mı ya? Dağlar ağlar mı? Topraklar ağlar mı? Ağaçlar ağlar mı? Mescitler ağlar mı? Müslümanlar ağlar mı? Vallahi ağlıyor. Billahi ağlıyorlar. Kalbinizi bütün derinliğiyle hüzün kaplıyor. Ben oradaki hüznü hiçbir yerde görmedim. Oradan gelirken öyle bir kalbimizde hüzün vardı ki, Mescid-i Aksa'nın öyle bir hüznü vardı ki, Müslümanların öyle bir hüznü vardı ki, mübarek kıldığı mescide girememek ne demek ya? Sizi Ulu Cami'ye sokmasalar, Meydan Camii'ye sokmasalar, Paşa Camii'ne sokmasalar ne hissedersiniz? Mahallenizdeki mescide sokmasalar ne hissedersiniz Allah aşkına? Ki bütün mescitlerden üçüncü kıymetli mescit. Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa. Mübarek mescit. İşte orada hesap görecek Hazreti Allah. Orada bütün zalimleri topladığı gibi bütün mazlumları da toplayacak. Müminleri de toplayacak. Hainleri de toplayacak. Herkese hak ettiğini orada verecek. Çünkü Mescid-i Aksa insanlığın imtihan merkezidir. İmtihanın merkezi Kudüs.
Filistin, Gazze, Batı Şeria, mübarek topraklar, sade Kudüs değil, Kudüs'ten Şam'a kadar, Şam'dan Mekke ve Medine'ye kadar komple o halka çevresiyle mübarek kılınmıştır. Hesabın merkezi de Kudüs olacak. Orada azizun intikam hesapları görecek.